Arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın hareketli ortalamadan takip ettiğim GIPTA hissesi hakkında analiz yapacağım. %20 yükseldi arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar hala 4 saatlik hareketli ortalamadan takip ediyorum. Günlük hareketli ortalamaya kadar geldik. Şu an tam direnç bölgesindeyiz. 71.80 tam ama tam direnç bölgesi. Yarın da yükselmemiz halinde arkadaşlar yukarıdaki hedefimiz 4 saatlikte stop olmadığı sürece 83, 87 ve 94.5, 83, 87 ve 94.5 3 adet hedefi var. Kısa vadede tabi bunun için stop bölgesi olan kaçtı ya? 67, 67, 98, 68'in üstünde kaldığı her süre boyunca bu 3 hedef geçerli olacak. Stop bölgesi 68 arkadaşlar. Şimdi tavanda bekleyen lot sayısı 155 bin adet. 155 bin lot tavanda bekliyor. Tavanda bekleyen lot sayısı az, farkındayım. En azından arkadaşlar 4 saatlik hareketli ortalamadan destek bulup bulmayacağını takip ederek ben bu sitede daha duracağım. Şu an için %21 kar verdi. %21 yükseliş yaptı. İpten alanlara %21 kar verdi. Takip edeceğiz. Bakalım yani düştüğü bölgeleri göz önüne alındığımız zaman bu tepki hiçbir şey olarak karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi düştüğü bölgeler, daha da düştüğü bölgeler. Ama sonraki düştüğü bölge en azından yani 90 TL'den itibaren düştüğü bölgeleri düşünürsek henüz %20 çok az arkadaşlar. Dediğim gibi stop bölgesi dediğim gibi 68 TL, stop bölgelerine riayet etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ha, bu arada kapatmadan RSI'da bunun bir direnç bölgesi vardı. Oraya bir bakalım. Yani ben buraya trend çizmiştim. Yani silinmiş mi? Evet, mavi çizgiye değene kadar yükselirse oho. Mavi arkadaşlar şunu unutmayın. Bu mavi çizgiye değene kadar yükselirse en az daha %40 demek. %40 yükselmesi lazım ki bu mavi çizgiye değsin. Çünkü onu olabilir mi emin değilim ama dediğim gibi takip ediyorum. Tavanda bekleyen lot sayısı şu an için 150 bin. Bakalım yarın neler olacak. 4 saatlikte stop olmadığı sürece işlemimi devam ettireceğim. Yani 68 TL'ye inmediği sürece şu an için her gün her saat öğlen 1, öğlen 1, akşamüstü 5.
De arkadaşlar günlük 2 kere 4 saatlik hareketli ortalama 2 kere yenileniyor. Bir de akşam 6'da kapandıktan sonra ertesi gün sabah açılışla birlikte yenileniyor. Yani sabah 10, öğlen 1 ve akşam 5'te arkadaşlar günlük 3 kere hareketli ortalama değişir 4 saatlikte. Bunu sürekli kontrol ediyorum arkadaşlar. Hareketli ortalamanın altında kalmadığı sürece satmayacağım arkadaşlar. Hareketli ortalama benim stop bölgem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.